Ve herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematiğe hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün artı bir net köşemde yine sizler için araştırdığım, taradığım harika bir soru çözeceğim. Sevgili arkadaşlar bakın, ÖSYM logaritma sorarsa kesinlikle bir tanesini üstel soracağını tahmin ediyorum. Harika bir soru. Acaba siz olsanız nasıl yaparsınız? Arkadaşlar önce videomu bir durdurun. Kendiniz uğraşın. Çünkü sizler harikasınız. Sorunun güzelliğini, kalitesini göreceksiniz. F reel sayılardan eksi sonsuzla bakın 8 aralığında arkadaşlar. Değer kümesine bakın. Eksi sonsuzla 8. Fx eşittir m çarpı 5 üzeri x artı 1 artı n eksi 4 biçimde tanımlanan üstel fonksiyonu için f0 3 eşitliğini sağladığına göre m artı n toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar bakın, üstel fonksiyon, üstel logaritmik fonksiyonlar çok önemli, çok değerli. Herkes logaritmaya arkadaşlar asılıyor ama arkadaşlar ÖSYM ne yapar? Ters köşe yapar ve böyle bir soruyla karşınıza arkadaşlar sunabilir. Şimdi ne yapacağım sevgili gençlik? Fx buna eşitse bakın üstelde ne yapıyorduk? Tabana bakıyorduk. Tabana bir bakın. Hani üstel bir logaritmik fonksiyon arkadaşlar fx eşittir mesela a üzeri x. Eğer şu a birden büyükse bu fonksiyon neydi? Tabana bakıyorduk. Hatırlayın logaritmada, üstel logaritmik fonksiyonda. Eğer a birden büyükse ne oluyordu? Bu fonksiyon artan bir fonksiyon oluyordu. Artan bir fonksiyon. Birden küçükse de azalan. Şimdi tabana bakıyorum. Hemen koordinat sistemimi çiziyorum. Çünkü çok önemli. X, Y. Normalde bu fonksiyon sevgili dostluklar tabanı birden büyük olduğu için şöyle bir fonksiyon. Normalde şöyle arkadaşlar, artan bir fonksiyon. Bakın üstü nereye gidiyor bilmiyorum. Yani üstte bir limit yok. Sonsuza doğru gidiyor. Şimdi normalde taban birden büyük olduğu için bu fonksiyon. Şimdi bu peki nasıl olmuş da eksi sonsuzla 8 aralığında bakın 8'de kısıtlanmış. Demek ki bu fonksiyon arkadaşlar, bu fonksiyon şöyle gelmesi lazım. Şurada bakın 5 üzeri x artı 1'in başında m sayısı var ya. Demek ki o m sayısı negatif bir sayı. Arkadaşlar o m sayısı negatif sayı olursa fonksiyon şöyle olur arkadaşlar. Bakın şöyle olur. Şöyle olur. Negatif olursa tekrar söylüyorum. Şuradaki m sayısı demek ki negatifmiş. Bu fonksiyon bu şekildeymiş. Peki bu şekilde olunca nereye gidiyor fonksiyon? Arkadaşlar bu şekilde olursa fonksiyon nereye gidiyor bakın. Bu sefer de sıfıra gidiyor. Yani sıfıra yaklaşıyor. Ama bana sıfıra yaklaşsın demiyor. 8'de arkadaşlar 8'e yaklaşsın diyor. Demek ki bu fonksiyon şöyle sevgili arkadaşlar. X, Y çiziyorum. Bakın 8'e yaklaşması için şu kırmızı olan fonksiyonumu tutuyorum. 8 birim yukarıya ötülemem lazım. Yani üstte yatay asimptotumuz arkadaşlar 8 olacak.
Yani 8'e yaklaşacak. Yani fonksiyon şöyle bir şey olacak sevgili dostlar. Fonksiyon bakın nasıl olacak? Şöyle gelip şöyle gidecek. Fonksiyonumuz bu. Bakın üstten 8 ile arkadaşlar bakın 8'e yatay asimptotu var. 8'e yaklaşıyor. Bakın 8 oluyor demiyorum. 8'e yaklaşıyor. Yani ben bunu tekrar söylüyorum. Kırmızıyı tutuyorum. 8 birim yukarıya öteliyorum. Yani neydi o? Hani fonksiyonları A birim yukarı ötelemek değil miydi? Yukarı. 8 birim yukarı öteledim. Demek ki fonksiyonumuz buymuş sevgili arkadaşlar. O zaman arkadaşlar 8 birim yukarıya öteleniyorsa demek ki şuranın 8 olması lazım. Şuranın 8 olması lazım. Buranın 8 olması için n-4'ü 8'e eşitlerseniz n'imiz kaç olur? 12. Demek ki kesinlikle n'imiz 12 olacak. Arkadaşlar bunda hemfikiriz. Tamam mı? Bakın 8'e yaklaşıyor arkadaşlar. Fonksiyonumuz şöyle gidiyor, gidiyor, gidiyor. 8'e yaklaşıyor. Zaten yatay asimptotları kesmiyor arkadaşlar hiçbir zaman. Sonsuzda kestiği iddia ediliyor. Şimdi f0 da 3'e eşitmiş. O zaman fonksiyonumuzu tekrar güzelce yazalım. Fx'imiz m çarpı 5 üzeri x artı 1 artı artı burası 8 arkadaşlar. Burası 8 olduğunu biliyorum. N yerine 12 yazın 8. F0 3 ise 0 koyun 3'e eşitleyin. Arkadaşlar x yerine 0 koyuyorum. M çarpı x yerine 0 koyuyorum 5 artı 8. Bunu buraya atın eksi 5. M de ne çıktı buradan? Eksi 1. Aa gerçekten de arkadaşlar ben sorunun başına ne demiştim? Demek ki m'in negatif olması lazım demiştim hatırlıyorsanız. Şimdi o zaman m'imiz arkadaşlar eksi 1, n'imiz de 12 olduğuna göre m artı neyi soruyor? Cevap ne olacak? 11 olacak. Sevgili dostlar bakın üstelden size soru gelecek. Çünkü herkes logaritma çalışıyor. Yani ÖSYM'nin amacı ne? Ters köşe yapmak. Harika bir soru sevgili arkadaşlar. Bakın bu fonksiyonun böyle gelmesi, yukarı alması gerçekten sizin için güzel yorumlar. Arkadaşlar lütfen yorumlarıma önem verin. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. ÇPN kaçar. Hoşça kalın.